Merhaba değerli öğrenciler, ben İlker Hoca. Instagram'da paylaşmış olduğum yazılı hazırlık sorularının çözümlerini yapacağım şimdi. altıncı temayı çözeceğiz. Bakın burada bir eşitlik konusu bu sene yok, daha önce yoktu beşlerde, bu sene geldi. Eşitlik konusu aslında en temel konu. Yani eşitlik gelecekte göreceğiniz denklem, cebirsel ifadenin temelidir arkadaşlar. Yani bu konu bizim için çok önemlidir. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Yazılılarda da muhakkak soru olarak gelecektir. Bakın birinci sorunda ne vermiş birinci soruda? Teraziler vermiş. Eşit kollu terazi dengede, bakın dengede olması için buradaki soru işareti yerine gelmesi gereken ağırlıkları bulacaksınız. Aslında burada bakın sol kefede A şıkkı için üç tane üç kilogramlık var. Yani bunların toplamı aslında dokuz kilogram olur. Bakın sağ tarafta da beş tane bir kilogramlık var. Bakın beşe ne eklersem dokuz olur arkadaşlar. Bakın dört eklemem lazım. Yani oradaki verilmeyen soru işareti dört olacak arkadaşlar. dört kilogramdır. B'ye bakın aynı şekilde. Sol taraftaki iki üç tane cisim var. iki tanesi üç kilogram, bir tanesi beş kilogram. Bakın bunların toplamı on bir kilogram yapıyor. Sağ tarafta bir tane üç kilogramlık var. Bir de soru işareti. Yani üç ile neyi toplarsam on bir olur? sekiz olacak arkadaşlar. Bakın o verilmeyen de sekizdir. Aynı şekilde C'yi bulalım. C'de de beş tane iki kilogramlık var. beş tane iki kilogram ne yapar? on kilogram yapar arkadaşlar. Peki sağ tarafta ne var? altı kilogram artı soru işareti. Yani altı ile neyi toplamam lazım? dördü toplamam lazım. D'ye bakalım. Sol tarafta üç tane on var. Yani otuz kilogram var. Sağda sekiz tane üç var. Bunlar yirmi dört yapar. yirmi dört ile neyi toplamam lazım? altı kilogramı, verilmeyen altıdır. Bu konu bizim için çok önemli. Dikkatli bir şekilde dinlemeye devam edin. Bakın ikide ne vermiş? Aşağıda verilen eşitliklerde sembollerin değerini bulun demiş. Yine aynı şekilde eşitliğin sol tarafı sağ tarafına eşit olacak. Çünkü eşittir konulmuş. Dikkatli yapalım. Bakın solda A şıkkı için on iki artı on var. Yani yirmi ikidir arkadaşlar. Yıldız artı sekiz var. sekiz ile neyi toplarsam yirmi iki yapar. Bunu soracaksınız kendinize. yirmi ikiden sekizi çıkararak bulabilirsiniz. Bunu çıkarttığım zaman bunun on dört olduğunu göreceksiniz. Yani on dört ile sekizi toplarsam yirmi iki yapıyor. B'ye bakın. Solda dört çarpı on iki kırk sekizdir. Peki yirmi artı yıldız demiş. yirmi ile neyi toplarsam kırk sekiz yapar? yirmi sekizdir arkadaşlar. Bunun cevabını da bu şekilde bulduk. C'ye bakın. Sol tarafta yirmi sekiz eksi on iki var. E bu çıkarmayı yaptığınız zaman sol taraf on altıdır. Sağda ise yine yıldız artı beş. Yıldız ne olur? Yani on altı olması için yıldızın on bir olması lazım.
D'ye baktık. Solda üç tane bir sayı verilmiş, toplanmış. Bunları toplayalım. yedi, sekiz daha on beş, üç daha on sekiz yaptı. Peki bak dikkat edin. Yıldızdan ikiyi çıkarmış, on sekiz olmuş. Hangi sayıdan iki çıkarırsam on sekiz olur? yirmidir arkadaşlar. E'ye bakalım. Sol tarafta eşitliğin solunda on, pardon, on dokuz artı yedi var. Toplarsam kaç yapar? yirmi altı. Sağda ise yirmi üç artı yıldız var. Oradaki yıldız yerine gelmesi gereken sayıyı bulmak için yirmi altıdan üç, yirmi üçü çıkarırsanız üç olarak bulabilirsiniz. F şıkkına baktık. Solda sekiz çarpı beş yani kırktır. Sağda ise dört çarpı yıldız var. dört ile neyi çarparsam kırk olur? on olur arkadaşlar. Yani on ile çarparsam. G'ye bakalım. Burada dokuz çıkartma durumunda, yani kırk eksi dokuz otuz bir olur. Yıldız artı on sekiz otuz bir olması için oradaki yıldızın ne olması lazım arkadaşlar? on üç olması lazım. H şıkkına bakın. yirmi beşten bir çıkardım. yirmi dört kaldı. Peki sağ tarafta yirmi artı yıldız var. yirmi ile neyi toplarsam yirmi dört olur? dört arkadaşlar. Son olarak kırk sekizi dörde bölmüş. on iki olacaktır. iki ile neyi çarparsam on iki olur? Bu da altıdır arkadaşlar. Eşitliği bu şekilde bulabilirsiniz. Bakalım diğer tarafta ne vermiş? Aşağıdaki eşitliklerde soru işaretinin yerine gelmesi gereken sayıları bulun demiş. Bakın burada şöyle yapacağız. Siz değişme özelliği, birleşme özelliği, dağılma özelliği gördünüz. Bakın burada değişme özelliğinde şu vardı. Sayıların toplama ve çarpma durumunda, toplama ve çarpmada dikkat edin. Yer değiştirebildiğini biliyorsunuz. Buna değişme özelliği denir. Yani burada on sekiz artı on, A şıkkına bakın on sekiz artı on demiş. Peki soru işareti artı on sekiz, o zaman buraya on gelecek arkadaşlar. B'ye bakın yine çarpım durumunda yirmi beş çarpı on iki ters çevirmiş, on iki çarpı yirmi beş olması lazım. C'de ise bakın birleşme özelliği. Birleşme özelliği de şu. üç sayı düşünün. üç tane sayı toplayacaksınız. Bunu önce ilk iki sayıyı toplayıp sonra üçüncüyü ekleyebilirsiniz. Ya da önce ikinci ve üçüncü sayıyı toplayıp sonra birinciyi ekleyebilirsiniz. Burada paranteze dikkat edin. Bakın on iki artı on beş artı soru işareti demiş. Sağda ise on iki artı on beş artı yirmi bir. Orada verilmeyen sayı aslında yirmi birdir. Cevap yirmi bir. D'ye bakalım.
Burada da yine çarpma işlemi var. Soru işareti çarpı beş çarpı yirmi beş. Sol tarafta bu vardı. Sağda ise üç çarpı beş çarpı yirmi beş. Bakın beş ve yirmi beş her iki tarafta da var. Solda olmayan üçtür. Cevap direkt üç olarak yazabilirsiniz. Şimdi E şıkkına bakalım. Burada da arkadaşlar dağılma özelliği var. Bakın dağılma özelliği nedir? on sekizi buradaki yirmi ile çarpmış. Buraya yazmış. Daha sonra on sekizi buradaki dört ile çarpmış. Buraya yazması lazım. O zaman bu yazmadığı sayı on sekizdir. Araya da bakın çıkarma işaretini buraya koymuş. Yani verilmeyen on sekizdi. F'ye bakalım. Yine dağılma özelliği var. Burada yirmi ile on beşi çarpmış. Bakın buraya yazmış. yirmi ile bu soru işaretini çarpmış. Buraya yazmış. Bakın oradaki soru işaretinin yerine burada dokuz sayısı geldiğini göreceksiniz. Bakalım şimdi dördüncü soruya. Yanda verilen mavi dikdörtgenin alanını dağılma özelliğini kullanarak bulun demiş. Bakın dağılma özelliği kullanarak bulacağız. Şimdi şöyle yapalım. Bu maviyi soruyor. Dikkat edin. Bu mavinin alanı normalde şuradaki kısa kenar ve şuradaki uzun kenarın çarpımıyla bulunur. Biz burada uzun kenarı şu şekilde bulabiliriz. Bakın yirmi beş tamamı burada. Şuradaki dokuzu çıkarırsanız şu kenarı bulursunuz. Yani uzun kenarı bulursunuz. Bakın yirmi beş eksi dokuz. Uzun kenarı buldum. Kısa kenar zaten ondur arkadaşlar. Çünkü burası da on bakın. E, on çarpı on çarpı yirmi beş eksi dokuz yaptım. Yani alan bulacağım. Peki burada on çarpı yirmi beş eksi dokuzu dağılma özelliği kullanarak bulun demiş ya. Bunu şöyle yapabiliriz. on ile yirmi beşi çarptım. iki yüz elli oldu. on ile doksan dokuzu çarptım. doksan oldu. Çıkarma işlemimi yaparsam kaç oluyor? Buradan yüz altmış olarak alanımı buldum. Yani yüz altmış santimetre karedir arkadaşlar. Bakın beşinci soruya. Burada da üslü ifadeler, artık siz bu dönem buna başladınız. Üslü ifadeler devamı da gelecek. sekizinci sınıfta da özellikle üslü ifadeler konumuz var. Yani üslü nicelikler, üslü ifadeler önemli bizim için. Burada temeli atmaya başlayalım. Şimdi üslü ifadelerde arkadaşlar tekrarlı çarpım demektir. Siz mesela iki sayısını iki defa yazmış A şıkkında. Burada bunu göstermek için ikiyi tabana yazdınız. Kaç defa yazmış? iki defa. Bunu da üste yazdınız. Bunun okunuşu da ikinin karesidir ya da iki üssü ikidir diye okuyabiliriz. Bakın B'ye üç sayısını tabana yaz. Yani oradaki çarpılan sayıyı tabana yaz. üç tane yazdığı için üstü de kuvveti de üçtür. Bakın C'de dört tabana yazıldı. iki tane yazdığı için, iki tane çarptığı için dört üzeri iki yani dördün karesidir. Aynı şekilde D'yi yapalım. altının karesi. Bakın E'de yedinin küpü.
dokuzun karesi, on birin karesi, on üçün karesi var. onun karesi, sekizin karesi var. Pardon, sekizin küpü var orada. üç tane var. on dördün karesi. Burada da kırkın küpü olacak arkadaşlar. Üslü olarak göstermiş olduk bu şekilde. Bakın şimdi burada da üslü ifadelerin gösterimi, okunuşu ve değerini bulacağız. Bakın üstteki tabloyu inceleyin. Örnek olarak vermiştim onu. Altta da biz yapalım. Şöyle bakın üç çarpı üç demiş. Bu üçün karesidir. Gösterimi yazdım. Okunuşu zaten şu şekilde yazabiliriz. üçün karesi. Değeri demek sonucu demektir. üç çarpı üç kaç yapar? dokuz yapar arkadaşlar. Burada yapılan en büyük hata şudur. üçün karesini görünce öğrenci üç ile ikiyi çarpıp altı diyor. Kesinlikle bu şekilde yapmayın. üçün karesi demek üç çarpı üç demektir arkadaşlar. Hadi ikinciye bakalım. Burada üslü ifade gösterimi dördün küpünü vermiş. Bakın dört çarpı dört çarpı dörttür. Okunuşunu zaten söylemiştim. dördün küpü. Peki değerini bulmak için dört kere dört on altı. on altı ile de dördü çarparsam altmış dört bulurum. Bakın okunuşunu vermiş. yedinin karesi, hemen yazalım. Peki değer nasıl gösteriliyor? yedi çarpı yedidir. Değerini de yedi kere yediden kırk dokuzu yazalım direkt. Üslü ifade gösterimi demiş. onun üç defa yazdığı için onun küpü olacak. Okunuşunu yazalım. onun küpü. Peki bunu gösterirken de şöyle yapabiliriz. on çarpı on yüzdür. yüz ile de onu çarparsanız kısa yoldan direkt bin olarak bulabilirsiniz. En sonuncuya bakın. Üslü gösterimi demiş. on iki üzeri iki, yani on ikinin karesi. on iki çarpı on ikidir arkadaşlar. Burada okunuşunu yazalım. on ikinin karesi. Peki bunu çarptığımız zaman kaç yapıyor? yüz kırk dört yapıyor ve değerini bu şekilde bulduk. Şimdi yediye bakalım. Aşağıda verilen üslü ifadelerin değerlerini bulun demiş. Bulalım. A şıkkında üç çarpı üç, yani üçün karesi üç çarpı üçtür. Ben bunu direkt yapayım kafadan, dokuz. B'ye bakın. altı çarpı altı çarpı şu şekilde üç tane çarpıp yazacağız. Bunu çarptığınız zaman sonucumuz iki yüz on altı çıkacak arkadaşlar. yedinin küpünü bulalım. Arkadaşlar yedinin küpünü bulurken de yine aynı şekilde yediyi üç defa yazacaksınız. Burada bakın yedi çarpı yedi çarpı yedi. E bu çarpmayı yaptığınız zaman sonuç kaç oluyor? Ben direkt sizin için çarpayım. üç yüz kırk üç oluyor.
Bakın dördün küpünü bulalım. Burada dört çarpı dört çarpı dörttür. Çarptığımız zaman sonuç kaç yapıyor? altmış dört yapar arkadaşlar. E şıkkına bakın. onun karesi on çarpı on. Çarpımı yaptım. Sonuç yüzdür. Bakın son şık on dört çarpı on dört. Bunu da çarparsanız yüz doksan altı bulacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar üslü ifade gösterimi, değer bulma, okunuş bu şekildeydi. Şimdi sekize bakalım. sekizde ise bize bir tablo vermiş. beşinci sınıf, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrenci sayılarını bulmuş. Yani vermiş üslü olarak. Buradaki sorulara bakacağız. Şimdi burada A şıkkına bakın. Öğrenci sayısı eşit olan sınıf kademeleri hangisidir? Önce sayıların üslü ifadelerin değerlerini bulun. altının, pardon, dördün küpü altmış dörttür. beşin karesi yirmi beştir. otuz altıdır. Bu da altmış dörttür. Bakın eşit olan sınıf sayısı beş ve sekizmiş arkadaşlar. Toplam öğrenci sayısını soruyor. E, toplamayı yaparsanız kaç çıkıyor? Toplayın bakalım. altmış dört artı altmış dört artı burada otuz altı artı yirmi beş. Toplamı yapalım bakalım kaç çıkıyor. beş, altı daha on bir, dört de buradan on beş, dört de buradan on dokuz, elde var bir, üç, iki daha beş, altı daha on bir, buradan da altı geldi. on yedi, bir de elde var on sekiz. Toplam yüz seksen dokuz tane öğrencimiz vardır arkadaşlar. Şimdi bakın diğer bir önemli konu aynı işlemler, yani bir işlemin içinde farklı işlemler, farklı sayılar, farklı kuvvetler mesela, yani karışık işlemler çıkabilir. Burada mesela üçün karesi artı beş eksi yedi bölü üç gibi karışık işlemler, kuvvetler, sayılar karşınıza çıkarsa ne yapacaksınız? Önce birinci önceliğimiz üslü ifade arkadaşlar. Bakın burada ben sizin için yazdım. Birinci öncelik üslü ifadeler. Daha sonra parantezin içi yapılır. İkinci olarak daha sonra çarpma veya bölme varsa bu yapılır. Daha sonra toplama çıkarma yapılır. Peki çarpma bölme aynı andaysa hangisi önceliklidir? Aynı önceliğe sahip demiş işlemler soldan sağa doğru yapılır. Önce çarpma ve bölme, yani ikisi eşit konumda aslında ama hangisi önce sol taraftaysa önce onu yapacaksınız. Bakın şimdi burada A şıkkını yapalım dokuzu. Burada demiş ki üç çarpı iki artı yedi. Önce çarpma işlemi yapılır. altı artı yediden kaç yapar? on üçtür arkadaşlar. B'ye bakın. Burada bakın şöyle yapmıyorsunuz. dört artı beş dokuz çarpı üç eşittir yirmi yedi dersek yanlış olur. Bu şekilde yapılmaz arkadaşlar. Çünkü önce çarpma işlemi yapılacak. üç kere beş on beş, dört ile toplarsanız on dokuz olacak. C'ye bakalım. C'de ise üç kere yedi yirmi bir. bir ile topladım yirmi ikidir. D'ye bakın. dokuz eksi üç kere ikiden altı. Sonucum üç çıktı. Bakın E'de burası çarpıldı. Sonra iki ile toplayın. Sonra bir de bir ile toplayın. Kaç yapıyor? on üç yapıyor. Bakın F'de bir üslü ifade var. Önce üslü ifadelerin değerlerini bulun. Bakın önce üçün karesini buldum. altı dersem hata olur. Arkadaşlar üç çarpı iki deyip altı derseniz yanlış yaparsınız. üçün karesi dokuzdur. ikinin karesi dörttür. beş çıkaracağım. Şimdi aynı öncelikli işlemler var. Çıkarma ile toplama. Soldan başlayacağım. dokuzdan dördü çıkardım beş. beş ile de toplarsam cevabım on olur. G şıkkına bakın. Burada dördün küpü altmış dört artı altı bölü on demişiz. Bakın burada önce normalde orada çarp parantez olmasaydı orada bölme işlemi önceliklidir ama parantez daha önce olduğu için toplama yapacağım. Toplamanın sonucu yetmiş. ona bölersem sonucum yedidir arkadaşlar. Son iki şıkkım kaldı. Onlara da bakalım. Bakın burada önce üslüyü bir bulalım. on iki çarpı altı, burayı pardon ikinin karesini dört eksi yedi olarak buldum. Şimdi bakın çarpma bölme var. Öncelik soldaki yani çarpmadadır. yetmiş iki olacak. yetmiş ikiyi dörde böleceğim. Sonra yediden yediyi çıkaracağım. yetmiş ikiyi dörde bölersem on sekiz, yedi çıkarırsam cevabım on bir olarak bulundu. Son şıkkımıza bakın. Burada parantezler var. yirmi dört eksi dört bölü ikinin karesi dörttür artı bir var. Şimdi önce parantezleri yapalım. Burada yirmi dörtten dört çıkar yirmi, bölme işareti var. Sonra yirmi pardon dördü bir ile topla beş. Bölmeyi yaparsak sonucum dört olarak bulundu. İşlem önceliği konusu bizim için çok önemli. Her zaman kullanacaksınız. Yani gelecek hayatınızda matematikte her zaman işinize yarayacaktır. Bilginiz olsun. Son burada bu sayfada son bir soru. Aşağıda verilen ifadelerin matematik cümlelerini yazıp ne çözümünü yapın demiş. Evet, çözümünü de yapacakmışız. Tamam, yapalım. Sadece matematik cümlesini yazıp bırakmayacağız. Bakın matematik cümlesi demek verilen sözel ifadeyi çarpma, bölme gibi işlemlerle göstermektir. dört sayısının on katının üç fazlası demiş. dört çarpı on artı üç. Kat demek çarpı demektir. Sonucu bulalım. dört kere on kırk. üç ile toplarsam kırk üçtür. Bakın B'ye sekizin beş fazlasının Arkadaşlar beş fazlası kaç yapar? Bunu önce bulmamız lazım. sekizin beş fazlasının, bakın bunu bulacağız. Önce bu işlemi yapmam lazım. Dikkat edin, parantez koydum. Çünkü normalde burada çarpma var, katı da var. Ama ben önce beş fazlasını dediği için beş fazlasını alacağım. Parantezimi koydum. Sonucum on üç. dört katı dediği için dört ile çarparsam kaç olur? on üç çarpı dörtten sonucum elli iki olarak bulunur. Yani sekiz artı beş çarpı dörttür arkadaşlar bu. Bunu yazarken parantezi unutursak o zaman işlemin sonucu değişir. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi geldik örüntü kısmına. Örüntüde bizim bu sene içine yeni eklemelerle tekrar karşımıza çıktı Maarif modelde. Arkadaşlar örüntü neymiş? Bakın, belirli bir kurala göre devam eden sayı veya şekil dizisine örüntü denir. Bir sayı örüntüsünü oluşturan her bir sayıya da terim denir. Bakın burada bir örnek vermiş. beş, sekiz, on bir, on dört diye gidiyor. Burada arkadaşlar üçer üçer artmış. Burada genelde örüntünün kuralını bulma kısmı karışıyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Burada mesela bakın nasıl bulmuş. Birinci adım beş, ikinci adım sekiz, üçüncü adım on bir, bu şekilde gidiyor. Yüzüncü adımı soruyor. Tek tek yüze kadar yazamam. Ama ne yapacağım? Burada bakın şu altta yıldızlı kısma dikkat edin. Önce bakın ne yapmış burada? Adım sayısıyla artış miktarı çarpılır demiş. Yani şöyle, burada adım sayısının üç katının iki fazlası. Bunu nasıl bulduğunu anlatayım önce size. Örüntümüz beş, üç, beş, pardon beş, sekiz, on bir diye gidiyor. Yani artış üçtür arkadaşlar. Önce artış miktarını bulduktan sonra artış miktarı çarpı diyeceğiz. Bak dikkat edin, artış miktarını bulduktan sonra artış zaten sabit olması lazım örüntü olduğu için. Artış miktarını buldum. üç çarpı dedim. Şimdi bakın birinci terim, yani birinci adım olduğu için üç çarpı bir dedim. üç çarpı bir sonucu üç yapacak ama birinci adımda sonuç beş olduğu için, yani birinci adımdaki sayım beş olduğu için ben üçe ne eklersem beşi elde ederim, iki. Bakın üç çarpı birinci adım, yani üç çarpı bir artı iki. Sonucu beş buldum. Peki yani üç adım sayısının aslında üç katını aldım. Dikkat edin. Yani ben birinci adımı üç ile çarptım, üç katını aldım, iki fazlasını yaptım. Peki ikinci adımda da bu geçerli mi? Adım sayısının üç katını alın, iki fazlasını ekleyin. Yani iki fazlasını bulun. Sonuç sekiz. Üçüncü adım için bunu yapın. Kontrol edin. Adım sayısının üç katını alın. Sonra iki ekleyin, on bir. Demek ki benim kuralım, örüntümün kuralı arkadaşlar, adım sayısının üç katının iki fazlası bulundu. E bize hangisini soruyor? Burada yüzüncü adımı soruyorsa adım sayısının üç katı, yani yüz çarpı üç üç yüzdür. iki eklersem üç yüz iki olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Örüntü kuralı bulmak kolaydır. Önce artışı bulacaksınız. Buna dikkat edin.
Bakın on birde biz yapalım. Aşağıda verilen sayı örüntülerini üç adım devam ettirip örüntülerin kuralını yazın demiş. Yazalım. Bakın önce inceleyin. Birinci terim üç, ikincisi dört, pardon yedi. Artış kaç? dörttür arkadaşlar. Hepsinde dört dört artıyor. Peki artırmaya devam edelim. Burası on dokuz, burası yirmi üç, burası da yirmi yedi olacak. Peki kuralını bulalım. Şimdi artış dört arkadaşlar. Dikkat edin. dört. Birinci adımı yazdım. Yani dört çarpı bir dedim. Peki dört çarpı bir dörttür ama birinci adımda üç olduğu için aslında bir çıkartacağım. Yani ne yaptım? Adım sayısının dört katını aldım ve sonucu da bir çıkarttım sonucundan. E, o zaman örüntü kuralını şöyle yazabilirim. Yani şöyle söyleyebilirim. Adım sayısının, bakın dikkat edin, adım sayısının dört katının bir eksiği. Bakın hepsinde bu sağlıyor. Yani örüntünün kuralı nedir? Adım sayısının dört katının bir eksiğidir arkadaşlar. Bakın B'ye bakalım. B'de de artış yine üçtür. Bakın üç üç gidiyor. Burada artışım üç çarpı bir dedim. Bakın birinci adım iki. Birinci adımdaki sayım iki arkadaşlar. üç çarpı bir üçtür. Peki iki elde etmek için ben bunu ne yapacağım? Etme, elde etmek için bir çıkartacağım. Yani üç çarpı bir eksi bir yaparsam sonucum iki. Yani birinci adımı elde ettim. Ben burada ne yaptım? Adım sayısını üç ile çarptım. bir çıkardım. Adım sayısının üç katının bir eksiği. Yani örüntünün kuralı adım sayısının üç katının bir eksiğidir arkadaşlar. Burada bize hangi adımı sorarsa sorsun biz hepsini bulabiliriz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Son sayfamızda da algoritma var. Burada bu konu yeni geldi. Seneye de var altın sınıfta. Güzel ve eğlenceli bir konudur aslında. Seveceğiniz bir konudur. Burada şekillerin anlamlarını sizin için vermiştim. Burada siz inceleyin bunu. Yani burada hangi şekil ne anlama geliyor hepsini buradan bakabilirsiniz. Biz alttaki soruya bakalım. Soruda ne vermiş bize? Aşağıda verilen akış şemasındaki algoritmaya yirmi ve sekiz sayıları giriliyor. Buna göre sonuç ekranında yazan sayıların toplamını sormuş. Bakın dikkat edin. Bir algoritma işleme girecek. Algoritmada işlemler olacak. Sonucu bulacağız. Şimdi bir sayı gir. Önce yirmiyi girdim. Dikkat edin. Girilen sayı, bakın alt tarafa geçtim mavi kısmı. Girilen sayı yirmi, unutmayın. ondan büyük mü? Evet. O zaman bu tarafa doğru yol aldım. Sayıyı beş ile çarp. Yani girdiğim sayı yirmi idi. yirmiyi beş ile çarptım. yüz olarak buldum. Sonucumu yazdım. Birinci, yani birinci sonucum yüz. Şimdi ikinci olarak bakın şöyle göstereyim onu da. İkinci sayım sekiz arkadaşlar. Girilen sayı ondan büyük mü? Hayır. O zaman bu tarafa gittim. Sayı sekizdi. Sayı sekiz ile çarp demiş. Tamam, çarptım. sekiz kere sekiz altmış dört. E bunu toplarsam ikinci sayı, bakın demiş ki ekranda yazan sayıların toplamı kaçtır?
Bu ikisini topladığım zaman yüz altmış dört olarak sonucumu bulmuş oldum. Bakın bu sorular hepsini çözdük. Sorular bu kadardı. Algoritmadan da soru gelebilir. Burada benim en önemli, en çok soru geleceğini düşündüğüm yer eşitlik ve üslü ifadedir arkadaşlar. Yani karesi, küpü. Buralardan çok soru gelecektir. Eşitlik ve özellikle kare, küp kavramlarına bakarsanız, tüm hepsine de dikkatli bir şekilde çalışırsanız yazınızdan iyi not alacaksınız. Videoyu da beğenip eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yazılılarınızda başarılar dilerim sizlere.